Bu videoda size adayları tanıma sürecinde ve sonrasında birlikte çalışırken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda ipuçları vereceğiz. Adayı tanımak doğru bir yerleştirmenin en temel adımıdır. Bu sürecin sağlıklı yürümesi ve isabetli bir şekilde sonuçlanması için şunlara dikkat etmelisiniz. Adayı farklı ortamlarda değerlendirmek, adayın farklı becerilerini değerlendirmenize yardımcı olur. Adayı tanımak için onunla birebir hem ofis ortamında hem kafe gibi sosyal bir ortamda görüşme yapın. İletişiminizde basit ve anlaşılır bir dil kullanın. Özellikle günlük dilde kullanılan kelimelerle konuşun. Akademik kelimeler kullanmaktan kaçının. Etkili olacağını düşünüyorsanız iletişim kurarken resimler, videolar, oyunlar veya başka materyaller kullanın. Unutmayın ki herkese uyan bir çözüm yoktur. Herkes benzersizdir ve herkes için benzersiz çözümler yaratmanız gerekir. Görüşmelerde ve eğitimlerde adayın yaşına uygun, yetişkin kimliğini zedelemeyecek şekilde davranın. Konuşma şeklinizi, hareketlerinizi ve tavrınızı buna göre şekillendirin. Adayın yanı sıra ebeveynleri ile de görüşerek adayın geçmiş yaşantıları ve gelişim süreçleri hakkında bilgi edinin. Adayın beklentilerini ve iş ile ilgili fikirlerini kendisinden öğrenin. Düşüncelerini saygıyla karşılayın. Hem sizin hem de işin beklentileri konusunda net olun. Bu beklentilerin aday tarafından anlaşıldığından emin olun. Bireylerle gerçeklere dayalı bir ilişki kurun. Gerçekleşemeyecek beklentileri konusunda teşvik edici olmayın. Gerçeküstü beklentiler yaratmayın. Doğru işe doğru insan mottosunu unutmayın. İyi bir eşleşme yapmaya çalışın. Adayı elinizde var olan bir işe uydurmaya çalışmayın. Adayın firma ile görüşmelerinin olumlu sonuçlanmasından sonra da desteğinizin devam etmesi destekli istihdamın en güçlü unsurudur. Bu desteği nasıl sunacağınız, ne kadar zamana kadar sunacağınız, ne kadar ve nerede sunacağınız sorularının yanıtını biliyor ve planlıyor olmanız gerekir. Şimdi iş ortamında dikkat etmeniz gereken bazı konulara bir göz atalım. Yeni çalışanın yaptığı işi anlaması ve uyum sağlaması için gereken zamanı tanıyın. Herkesin hızı farklıdır. Bu hıza uymanız gerekir. Aksi takdirde alışma sürecinde yeni çalışanın motivasyonunu düşürür, kendisini yetersiz hissetmesine ve stres yaşamasına sebep olabilirsiniz. Yapılacak işi öğretirken gündelik karşılığı olmayan kelimeler varsa bunları önceden anlatmanız gerekir. Yeni kelimeler için öğretim oturumları planlayın. Zorluklar karşısında kendi çözümlerini bulması ya da çözümün bir parçası olması için onu motive edin. Seçenekler sunun ve seçim yapması, karar vermesi için ona fırsatlar yaratın.
Yeni çalışanı etkileyecek konularda aksiyon planını birlikte yapın ve ne zaman harekete geçeceğiniz konusunda bilgi verin. İş koçluğu bir yaşam koçluğu değildir. Profesyonel olun ve desteğinizi iş hayatı ile sınırlı tutun. İş koçu her şeyin uzmanı olan kişi değildir. Sınırlarınızın farkında olun. Yeni çalışanın istihdam sürecinde ortaya çıkan, uzmanlığınızı aşan konulardaki ihtiyaçları için gerekli destekleri dışarıdan bulmak için çalışın. Zaman zaman olumsuz davranışlar veya problem davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Bu iki kavramı birbirinden ayırt etmeyi öğrenin. Davranışla ilgili sorunları çözmenin uzun vadeli çalışmalar gerektirebileceğini unutmayın. Bu durumda motivasyonunuzu koruyacak önlemler alın. İş koçunun hedefi çalışanı iş yerinde bağımsızlaştırmaktır. Kademeli olarak görünmez olmak ve iş ortamından en erken sürede çekilebilmek için süreçleri doğru planlayın. Bu video sizlere temel bilgileri vermek amacıyla hazırlanmıştır. Videoda yanıtını bulamadığınız sorularınız için Türkiye Down Sendromu Derneği Destekli İstihdam Birimi ile iletişime geçebilir, destekli istihdam iş koçluğu eğitimlerine katılabilirsiniz.